Selamlar. Ee, baştan söyleyeyim, bu videonun herhangi bir filmle, diziyle, bir yapımla alakası yok. Sadece anlatmak istedim. Yani belki meraklı birinin, belki ilgili birinin tıkına denk geliriz. Belki benim gibi birisi beni izler. O yardımcı olur. Ee, neden YouTube'a girdim? Ee, ve neden yönetmenlik istiyorum? Yani şimdi şöyle, yönetmenlik istemek gerçekten biraz garip. Hani bir insanın hayalinin yönetmenlik olması, hani bir insanın hayalinin bu sektör olması gerçekten garip. Normal bir şey değil. Çünkü yani bir garanti yok, bir ne bileyim, siz anladınız işte. Aile kafası vardır yani. Yap ama hobi olarak yap. Neden yönetmenliği hobi olarak yapayım ki? Yani, yani neden bu tarz meslekleri hobi olarak görmemiz gerekiyor? Hani sizin için meslekler öğretmenlik, işte mühendislik, ne bileyim o bu. Şimdi böyle büyük meslekler mi? Lan ben yönetmen olayım ama hobi olarak mühendis olayım mesela. Bunu niye kabul etmezsiniz ki? Gerçi onu yapmaya birinin zekası yetiyorsa o Türkiye'de ne işi var gerçi. Ama şu var, şimdi ben neden yönetmek, yönetmen olmak istiyorum? Ee, ve neden bu benim hayalim? Çünkü ilgiliyim ama ilgili olmak yetmez ve ben istekliyim. Ya ben, e, benim kanaatim Türk sinemasının bir devrime ihtiyacı var. Türk sinemasının özüne dönmesine ihtiyacı var. Türk sinemasının kaliteli iş görmesine ihtiyacı var. Ee, ve ben o kaliteyi, o devrimi yapabileceğime inanıyorum şahsen. Ve hani sinema, radyo okumak istiyorum. Neden? Çünkü amatör bilgilerimi profesyonel bir eğitim, hani bunun eğitimini alarak güçlendirmeyi ve öyle yoluma devam etmeyi istiyorum. Ya bana diyorlar ki şimdi oğlum ne uğraşacaksın öyle, garantin yok, bir şeyin yok. Evet, yok. Adam gibi mesleğin olsun, oradan gelir elde et, işte ondan sonra yap falan filan. Ya adam gibi meslek diye bir şey yok. Bunu bir aklınızdan silin. Okuduğun bölümü, okuduğun mesleği adam gibi meslek yapmak senin elindedir. Ya mesela e, eczacılık okuyorsanız mesela. Eczacılık okuduktan sonra e, bir eczane açmak için çabalamıyorsanız, bir işinizi kovalamıyorsanız o meslek sizin için adam gibi bir meslek olmaz. Anladınız mı? Ve benim hayallerim var ve ben çabalayacağım. Bu bariz bir şey yani. Şimdiden başladım. YouTube kanalı açtım. YouTube kanalına içerikler üretmeye başladım. E, dizi yazdım. Dizi çekmeye uğraştım. Kısa film yazıyorum şu an. Yani öyle bir durumlarım var. Yani bu benim bir hayalim ve ben bu hayali gerçekleştireceğim. Her ne olursa olsun. Önümde birçok engel var. Ee, bunun farkındayım. Önümü kesmeye çalışacaklar. Hocalarım olsun, çevrem olsun. Çünkü hocaları da biliyorsunuz. Şimdi bir şeye gönderdim demek var. Bir çocuğu bir ne bileyim Hacettepe tıpa gönderdim demek var. Bir de sinema, radyo, televizyona gönderdim demek var.
Bu ikisinin arasında büyük bir fark var. Evet. Yani Hacettepe Tıp belki daha cazip gelebilir ama belki o Hacettepe Tıp'tan çıkan çocuk doktor olacak. Sıradan bir doktor olacak sadece. Ama belki de ben e, ülkece ünlü, dünyaca ünlü, filmleri onlarca ülkede yayınlanan bir yönetmen olacağım. İşte o zaman ne diyecekler? Bu çocuk benim öğrencim diyecekler. Yani bizim ülkemizde, bizim kültürümüzde, bizim zihniyetimizde şöyle bir algı var. Doktor değilse, öğretmen değilse, işte ne bileyim mühendis değilse o çocuktan bir şey olmamıştır. Öyle bir şey yok. Onu bir aklınızdan silin. Ben diziyi yapmaya çalışırken bana çok ithamlarda bulundular. Ya oğlum geri zekalı mısın? Ne dizisi işte? Bu yaşta ne dizisi lan? Ya bir şey diyeyim mi? Senden bir bok olmazlar falan filan. Çok karşılaştım bu ithamlarla. Dizi esnasında da bu ithamlarla çok karşılaştım ki dizinin iptal olma sebeplerinden biri de o. Onu konuştuk zaten. Benim yaşım veya benim hayalim en, yani benim yaşadığım şehir belki de engel olabilir ama benim yaşım hiçbir şeye engel değil. Ben on altı yaşındayım ve inanıyorum yani güzel bir dizi çıkartacağımı, güzel bir senaryo çıkartacağıma inanıyorum ki yapalım şu işinin senaryosu da gayet güzel bir senaryoydu. Yani e, komedisi vardı, merak unsuru vardı, sezon finali deseniz tam bir sezon finaliydi, finali deseniz tam bir finaldi. Bir mesaj içeriyordu, rabarbası dahi vardı. Yani kargaşa komedisi bile vardı Aykut Elmas'ın Vine'larından tanıdığımız. Ama olmadı. Hani dizinin senaryosunu okutmadım da kimseye. Bir tek ben, e, Umut, birkaç tane arkadaşım biliyor. Yani illa beni durduracaklar dediğim gibi. İlla bana diyecekler e, ne sinema radyosu oğlum, doğru düzgün bir şey seç. İşte ne ne alakalan yönetmenlik diyecek. E, ben vazgeçmeyeceğim. Ya çünkü sevmediğim bir meslekle hayatımı sürdürmek, yani niye niye böyle bir şey yapayım ki? Hani siz hayalinizdeki mesleği okuyamadınız diye bunu oğlunuza, bunu kızınıza, bunu çocuğunuza yapma hakkınız yok. Ya bırakın da ben kendi hayatımı kendim şekillendireyim. Ya velev ki hadi ben sinema radyo okumadım, gittim işletme <laughs> okuyamam gerçi, sayısalım yok da gittim ne bileyim edebiyat öğretmenliği okudum diyelim. O benim hep içimde uhde kalacak. Yani benim içimde hep ulan yapsaydık ne olurdu be kalacak. Yani. Ulan okusaydım acaba neler olurdu kalacak. Bunu oğlunuza, kızınıza, bunu öğrencinize yaşatmak çok büyük bir vebal değil mi ya? Bence çok büyük bir vebal yani. Neden YouTube'a girdim? YouTube'a giriş hikayemi de anlatayım ben size. Ee, bir ara çok canım sıkıldıydı bu konulara. Hani arkadaş ortamında hep sinema muhabbetleri, dizi muhabbetleri açıldığında e, bana hep şey derlerdi. Sen ne anlarsın ki? Ne konuşuyorsun derlerdi.
Ee, tutardım kendimi çünkü anlatamazsın. Cahile ne söylesen boş. Bir gün açıkçası böyle çok büyük canım sıkıldı. Evde yatıyordum, canım sıkıldı. Karantina dönemleriydi o ara. Dedim ki ben Instagram'da film önereyim millete. Hem anlarlar artık neyin ne bok olduğunu. Bir ara zaten karantina dönemlerinde o muhabbetler çok dönüyordu işte, film dizi önerim falan. Geçtim kameranı, aldım telefonu işte attım, şey yaptım. Ee, geçtim şeyin karşısına, bilgisayarın karşısına. Anlattım işte filmleri. Herkes çok beğendi. Ee, niye böyle bir şey yaptın ki diyenler de vardı ki niye böyle bir şey yaptın ki diyenlerin çoğu vasıfsız. Ciddi, vasıfsız. Bir tane abimiz, şimdi isim vermeyeyim. Belki kendisi istemez. Kendisini çok severim ama. Şey dedi bana, aç bir YouTube oraya at dediydi. Dedim abi şimdi girerim girmesine de. Şimdi YouTube bambaşka bir yer. Yani çok meme dönüyor, çok mizah dönüyor bu şeyden. Çok cringe'liklerle dolu. Ya ben hep az bir kanalda farklı dikkat etmişimdir o klasik YouTube cringe'lerini yapmamaya. Hani tamam yapıyorum mu yapıyorum. Hani onlarda da goy goya vuruyoruz hani klasik YouTube çıkışları falan. Salak saçma YouTube içerikleri. Onlarla goy goya vuruyoruz ama ben hep dikkat etmişimdir. Ee, abim de dediydi ki olsun dedi. Sen işini yap dediydi. Ondan sonra ben babama gittim. Baba dedim bak böyle böyle diyorlar falan dedim. Babam da e, mantıklı buldu. Ya olur lan aslında dedi. Hemen işte o akşam bir logo tasarladık, kapak tasarladık. E, içerik falan ürettim ben. Ertesi gün geçtim kameranın karşısına. Suicide Squad'ı derinleyiciyle anlattım. E, dört yıldır kafamda kurduklarımı kamera karşısında anlattım. Beğenenler oldu, beğenmeyenler oldu. Amenna. Beğenenlere çok teşekkür ediyorum. Beğenmeyenlere de ayrı teşekkür ediyorum. Beğenmemek normaldir ama dalga geçmek ve küçümsemek normal değildir. O karaktersizliktir. Yani kusura bakma ama çok bir bilgin varsa, çok bir vasfın varsa gel kameranın karşısına sen anlat. Hani oturduğun yerden insanlara sallamak kolay. İlk iki videoda ben bunlara çok takıldım. Hani ilk videoda hep bana şey diyorlardı. Aa geldi YouTuber işte ya salak saçma şeyler yapma falan olduydu. Çok takılıydım ben. Ya ondan sonra dedim ki gel sen yap. Varsa bir bildiğin gel kapışalım yani. Benim için sıkıntı değildim. Hatta belki ben senden bir şeyler öğrenirim dediydim yani. Ü diye kaldılar tabii. Yani yok çünkü içi boş, anladın mı? Vasıfsız anasını satayım. Çünkü dikkat edin, o tarz şeyler yapanların hepsi vasıfsız insanlar olurlar. Hiçbir hayatta hiçbir gayesi olmayan, bir yerden para bulan ve oturduğu yerden başkalarına sallamayı marifet bilen insanlar olurlar. Ben ilk videolarda falan çok kafaya takıyordum. Sonra ondan sonra hani teknik sıkıntılarım vardı. İşte fark ettiğimde diksiyon sıkıntılarım vardı. Sonra dedim ki Bartal dedim. Teknik sıkıntılar işte senin diksiyonun bu işi yapmana engel değil dedim. Hani ne olacak hani diş telinden dolayı arada bir peltek konuşuyorsan, kelimeleri yutuyorsan veya ne olacak green screen parlıyorsa, ne olacak mikrofonun yoksa, sen işine odaklan dedim.
Yani sen içeriği düzgün tut ki o green, işte o green screen adamın gözünü bozmasın. O diksiyon bozukluğun o adamı tilt etmesin dedim. Hep bu amaçla yürüdüm ben YouTube'da. Bir de neden dizi yapmak istedim? Yani çünkü on altı yaşında olmam benim bir dizi yapmama engel değil. Ben şimdiden başlamak istedim. Çünkü YouTube'da o aralar izlenmelerim düşmüştü. Açıkça söyleyeyim, hayatım hiçbir şey yolunda gitmiyordu. Hep bir sıkıntı içerisindeydim. Yani içimde bir şey vardı. Ben dedim ki madem böyle bir hayalim var, ben şimdiden başlayayım dedim. Hata yapmak istiyordum ya. Ciddiyim, hata yapmak istiyordum. Çünkü hata yapayım ki diğer yaptığım işte o hatayı bir daha yapmayayım. Benim amacım oydu. Hatalarımdan ders çıkartmayı seven bir insanımdır ben mesela. Hani ben, herkes bana dedi Bartan ne gerek var yapma işte bak çok cringe çıkacak, Flash T V bir şey çıkartırsın dediler. Dedim ki çıksın ya. Ya bana ne anlatın satayım, çıksın koy göte gitsin. Hata yapmak istiyorum ben dedim ya. Hata yapayım ki ben size diğer yaptığım filmde veya dizide o hatayı sunmayayım dedim. Şu da var, ben Flash T V kalitesindeysem niye bir şey yapmaya kalkışayım? Ya ben diziyi yaparken çok sıkıntıyla karşılaştım. Kamerayı ben abimden aldım. Mikrofonum yoktu. Ee, pandemi dönemiydi. Dış çekim yapma şansım yoktu. Yapsam da zaten mikrofonlar sıkıntı çıkartacaktı. Mekanım sadece bir, üç tane mekanı falan vardı. Ben bu kadar e, sıkıntı, bu kadar huzursuzluk içerisinde bir senaryo çıkarttım ben. Ee, gerçek hayattan uyarlama yaptım. Sonra karakterlerin oyunculara zor sıkıntı çıkartmasın diye karakter yaratmadım. Direkt o adamların yaz-, o adamları yazdım. Tek mekanda bir dizi çıkartmaya çalıştım. Sitcom tarzı ama değil. Bunu yazdım. Küfür ettiğim, nefret ettiğim unsurlardan senaryoyu arındırmaya çalıştım. Ama ne oldu? Dizi yarıda kaldı. sekiz, beş veya yedi bölümlük senaryoyu, senaryonun üçüncü bölümün yarısında kaldı. Dediğim gibi yapalım şu işi gerçekten hem yaşımıza göre hem e, standartlara göre gayet e, iyi bir senaryoydu ama olmadı. Ve dizi bittiğinde de dediler ki hani dizi yapıyordum falan. Hani yapamadın dediler. Dedim ki en azından ben yapamadım. Ben başladım da yapamadım. Sen ne yaptın? Oturduğun yerden sadece bana salladın. Son cümlelerimi kurarak videoyu kapatacağım. Hata yapmaktan veya rezil olmaktan korkmayın. Hiçbir işe ben rezil olacağım diye girmemezlik yapmayın. Rezil olun. Rezil olmak kötü bir şey değildir. En azından benim rezil oldum diyebileceğim bir, bir, yani bir faaliyetim var. Ben en azından rezil oldum. Sen ne yaptın diyebilirsin, anladın mı? Rezil olmaktan, hata yapmaktan hiçbir zaman korkmayın. Çevrenizdekiler ne derse desin hayallerinizin peşinden daima gidin. Çabalayın. Kendinizi hayal kırıklığına uğratmayın yeter. Videonun başında da dediğim gibi e, anlatmak istedim. Ola ki böyle bir hayali olan işte bir, bir kişinin tıkına denk gelirim. Bir, bir de anlatmak istedim yani.
Video burada bitti. Arada bir belki yine böyle bir dertleşme manasında biraz video çekebilirim. Ee, görüşürüz. Şuraya bir, şuraya bir tane video atarım. Neyi atarım bilmiyorum ama. Gidiyorum ben. Hayallerinizden vazgeçmeyin.